Ağustos ayında İkizler Burçları. İkizler Burçları için bir kere Ağustos ayı kesinlikle çok güzel bir zaman. Jüpiter her şeyden önce bütün pozitif ve olumlu etkisiyle birlikte ikinci evinizde, para evinizde düzleniyor. Para, cinsellik, erken çocukluk dönemi, iletişim, bütün hepsiyle ilgili çok ciddi bir şifalanma, rahatlama, pozitif ve olumlu yönde etkiyi ortaya çıkartıyor. Aynı zamanda tabii ki de bu sağlık olarak da, iş hayatı olarak da çeşitli bir sürü konuda pozitif ve olumlu yönde etkilerini verir. Aynı zamanda İkizler Burcu'nun iş hayatında, itibarında, kariyerinde yükseliş arz eden bir dönemin içinden geçiyorlar ve bir döneme doğru ilerliyorlar. Kesinlikle son derece pozitif ve olumlu. Geçtiğimiz dönemde arkadaşları, kendilerinden büyük kardeşleri, ablaları, abileriyle ilgili bazı sıkıntılar, çeşitli sorunlar ortaya çıkmış olabilir. İş hayatlarının elde ettikleri kazançlarla ilgili bazı sorunlar olmuş olabilir ama hepsi çözülecek, bitecek. Ağustos ayı itibariyle çok daha rahat, çok daha pozitif yönde burada etkiler var. Aile içinde kardeşleriyle ilgili bazı iletişimsel aksaklıklar, çeşitli konular kendini göstermiş olabilir bu süreçte. Aynı zamanda da romantik ilişki hayatlarındaki kişi veya çocuklarıyla ilgili de bazı agresyonlar, sinir, öfke, kızgınlık kendini gösteriyor olabilir ama geçecek, gidecek ve bitecek. Evle ilgili bir değişim sürecine, ev, toprak, arabayla ilgili değişim süreci de bu süreçte kendini gösteriyor olabilir ama son derece olumlu ve pozitif bir yönde bir etkiye, bir döneme doğru gideceğinizi söyleyebiliriz. Yorumlarda amin yazmayı, en sevdiğiniz emojiyi paylaşmayı, kanala abone olmayı ve beş arkadaşına yollamayı unutma Burç kardeşim.